Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir kitap alışverişiyle geldim. Aslında iki tane kitap alışverişi, bir tane de yazardan imzalı kitaplarım var. Yani üç tane kitap var. Bahadır Yenişehirlioğlu'nun Üsküdar Kitap Fuarı'nda imzası vardı. Daha önce Antikacı kitabını almıştım. Okuyup yarısına kadar gelmiştim. Yarısına kadar pardon. <laughs> otuz dörde kadar gelmişim. Aslında imzalıydı ama adıma imzalı değildi. Yani şöyleydi. Ben de imzalattım. Üç tane kitabını aldım işte. Bir Antikacı vardı. İkincisi Aşk Çölü. Üçüncüsü de Aşk Cephesi. Kitapların arkalarını okudum. Arkaları dikkatimi çekti. O yüzden bunları seçtim. Yani aslında altı yedi kitabı falan vardı yazarın. Benim ilgimi bunlar çekti. Hem Bayan İşlemci yani Faika ablaya aldım hem de kendime aldım. O yüzden iki tane kitap aldım. Ona üç tane almıştım galiba, aynen. Bu küçük bir böyle ufak şeydi. Diğeri ise şöyle, ne aldığımı unuttum. Yani Hachiko kitabını almıştım. Sonra başka ne aldığımı hatırlamayı unuttum. Şöyle evde düzgün makas bulamadım. Eskiden kullandığım şekilli şukullu makasları buldum.
Şimdi bunu açmakta çok zorlanacağım. Yok, zorlanmıyorum. <laughs> Mama bant sesinden korktu. Ve uyandı. Şu an yanımda yatıyor. Yiyeceğim ya, çok tatlı. Neyse. Şöyle.
Bunları ben puanla aldım. Bunlar puanla söylediklerim. Puan biriktirmiştim. O yüzden de bu iki kitabı söyledim. Biri Gülten Akın'ın Deli Kızın Türküsü, şiir. Ben de sanırım Y K Y'nin üç tane şiir kitabı vardı. Dördüncüsü oldu. Hatta bir tanesi arkadaşımın bana hediye ettiydi. Yani hediye değil de okumam için vermişti yanlış hatırlamıyorsam ve bende kaldı. Diğeri de Kürk Mantolu Madonna. Evet biliyorum, hepiniz bana şu anda <laughs> kızacaksınız. Neden daha önce almadın? Neden daha önce okumadın diye. Evet farkındayım. Okumam gereken bir kitaptı fakat e, bir türlü alıp okuyamadım. Bu zamana kadar nasip olmadı ama e, son zamanlarda Türk yazarları da okuyorum. En son Mine Söğüt'ün kitabını okudum ve Sabahattin Ali'yi de okumayı düşünüyorum. Diğeri de zaten göstermiştim. Şöyle. üç bin puana yakın biriktirmiştim. Bir kısmıyla işte bunları aldım. Herhangi bir hasar, herhangi bir şey yok. Ayraçları da içinde sanırım. Aynen, ikisinin de ayracı içinde. Kitapyurdu'na teşekkür ediyorum. Çoğu hani son zamanlarda videoları izliyorum, alışveriş videolarını. İnsanların bir kısmı kitapyurdundan şikayetçi ama ben bilmiyorum, bana hiç böyle çok büyük bir hasarlı gelmedi. Bu da ikinci kargom. Bunu makasa gerek duymadan açacağım. Çünkü bu jelatinler kolay açılıyor. Kitapyurdu'nun ben hep teslim noktasını kullanıyorum. Çok uzun süredir şey kargoya söylemiyorum. O yüzden herhangi bir kargo parası sıkıntısı ya da işte ne bileyim belli bir sınıra kadar alışveriş falan olayı uzun süredir yaşamadım. Ama birileri şey demişti sanırım, fiyatlar artıyor. Yani çok büyük bir alışveriş değildi. İşte üç tane yazardan imzalı var. iki tane puanla aldım. iki tane de şöyle göstereyim. Bunlardan birini ön-, çok önceden almak istiyordum zaten. Fakat e, Hani hep geciktiriyordum. Onu ilk göstereceğim. Zaten biliyorsunuz kedi köpeğe olan ilgimi anlayacaksınızdır büyük ihtimalle. Hachiko herkesin okumasını tavsiye ettiği, yani şöyle birkaç kişi de gördüm ben bunu ve herkesin okumasını tavsiye ediyor. Gerçekten çok duygulandırıcı bir kitap olduğunu söylüyorlar. Zaten e, filmini izlemiştim iki üç defa ve her seferinde ağlamıştım. Benim, bilmiyorum, hayvanlara karşı çok büyük bir hassasiyetim var benim. Zaten çocuk kitabı gibi. Yazıları şöyle göstereyim. İçinde resimlendirme falan da var. Yani çok kısa bir kitap. Toplam kaç sayfa? Yalnız içini çok beğendim mor olmasını. yüz seksen dört sayfa falan yani. Bir de kalın kalın yazılar. Çabuk okunur, çabuk biter diye düşünüyorum. Ekomos kitaptan çıkmış. E, fiyatına bakayım. on yedi lira altmış altı kuruşa almışım sanırım. Şeydi ya. E, bir normali vardı. Bir de böyle kalın kapağı vardı. Ben kalın kapağı tercih ettim. Bir de sanırım diğerinde geçici olarak temin edilemiyor yazıyordu. Ama sorun değil. Diğeri de Sylvia Plath'i çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yine bu kitap da hasarsız gelmiş bana. Sylvia Plath'in Günlükler kitabı. E, Sırça Fanusu okumuştum daha önce. Yazardan tek bir kitap okumuştum. Bu da işte ikinci kitap olacak, okuyacağım. Ama Sylvia Plath'e gerçekten ayrı düşkünlüğüm var. Filmini izlemiştim. Onun üzerine çekilmiş bir film. Hayat hikayesini okudum. Gerçekten etkilendiğim yazarlardan bir tanesi. Aynı şekilde Nilgün Marmara'da daha önce de bahsetmiştim sanırım. Bu kitapta şöyle bir şey oldu. Ben sipariş verdim. yirmi dokuz lira yirmi beş kuruşa aldım ben bunu. Sipariş verdim. Ertesi günün gecesinde, yani ertesi gün değil de e, akşam atıyorum dokuz gibi sipariş verdiysem gece on ikiden sonra ne olsa beğenirsiniz. Kırmızı Kedi Yayınları'nda ekstradan indirim oldu. Ve bu kitap yirmi iki liraya falan düştü. Ya da yirmi liraya mı ne, öyle bir şey. Yani tabii ki de çok büyük bir fark yok diyeceğim ama sekiz dokuz lira bir fark <laughs> vardı yani. Neyse, öyle iptal etme gibi bir durum da olmadı. Çünkü temin edildi yazıyordu bütün kitaplarda. Temin edildi demeden önce siparişinizi iptal edebiliyorsunuz ama temin edildikten sonra iptal edemiyorsunuz. Ve stokta bulunduğu için, yok akşam dokuz gibi değil, sabah sabah verdim sanırım ben sipariş. Sabah on bir on iki civarı olabilir. Aynen, iş yerindeyken vermiştim. Bir an önce okumak istediğim kitaplardan bir tanesi bu. Sylvia Plath'e zaten ilgim ayrı. Benim siparişim bu kadardı. Benim yine kitaplarım kitap yurdundan hasarsız bir şekilde geldi. O yüzden çok mutluyum. Şöyle dört kitaplık bir alışveriş oldu. Mini. Zaten şöyle son dönemlerde çok fazla kitap okuyamıyordum. Ama bu karantina olayından dolayı, üzücü karantina olayından dolayı yaklaşık olarak dört kitap falan bitirdim. İyi okuyorum bu aralar. Daha da okuyacağım diye düşünüyorum. O yüzden de hem kitap sipariş vermek istiyordum, hem kendimi tutuyordum. Ama işte az kitap verirsem iyi olur diye düşündüm. Zaten şöyle Hachiko'yu bir komşumuzun kızının ödevi. E, tabii bu karantina olayları, şeyler, e, okula gitmeme olayı falan çıktıktan sonra iletişime geçemedim. Hani veremedim kitabı. Yani bahanem oydu biraz da bu siparişleri vermem için. Bir tane daha kitap vermek istiyordum. Sonra baktım puanlarım var. Neden puanla da alışveriş yapmıyorum dedim. Öyle dört kitaplık mini Az masraflı bir alışveriş oldu. Bunlar da zaten çok çok daha önceden aldığım şeylerdi. Ee, yazardan imzalı oldukları için gösterdim. Benim kitap alışverişim bu kadardı. Ee, bir sonraki kitap yorum videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Evde kalın. <laughs> Sakın dışarı çıkmayın. Kendinize iyi bakın.